Abi ihbar mı?
Hop geçin tabii, geçin geçin. Geçin.
Ne ihbarı? Oo kavga.
Ne oldu abi?
Abi.
İşkence yapıyordunuz.
Bu-
Ne oldu abi? Ne oldu abi? Ne oldu abi? Süt kesildiniz yani. Ne oldu?
Kardeşim bir dakika, bir dakika. Ivano polis departmanı geldi. Bir ses kes.
Harbi harbi harbi.
Hay- hayırdır, hayırdır Ivano'lara falan bir şey yapıyormuşsunuz.
Ivanov polis
Beyler.
Bana da yaptılar abi. Ivano bana da yaptılar.
Abi bize de
Lan ilerle mavi, boş konuşma, ilerle.
Bizim de işimiz var, biz de yaptılar.
İlerle.
Doğru
Emir abi bana şu artist yapan şu arkadaş bak.
Beni buradan
Bak
Emir abi bak artist yapan.
Emir, Emir düzgün konuş.
Yok abi yok, bunlar kaşınıyor vallahi.
Kardeşim, bizim- Kardeşim bizim mekaniğe galeriye lollipop olarak gelip racon mu koyuyorsunuz, iş mi koyuyorsunuz?
Benim arabayı ne yaptınız ya?
Ha? Lollipoplar bakın bakın dinle.
Benim on sekiz.
Hayır, bu kadar lollipop yalamayı
Ne diyor?
Oğlum konuşun lan.
seviyorsanız yardımcı olun.
Şş, konuşun konuşun beyler alo.
Abi bak şu Emir abi bak şu üstü siyah mavi olan var ya bak şu arkadaş. Onun sesi çok çıkıyor.
Tamam, tamam, bu mu?
Ona sorsana.
Erkek.
Bu mu? Ne oldu ne diyor kardeşim?
Aynen.
Abi benim siyah mavi.
Bir şey söyleyeceğim, Racon
Aynen.
Boşaltayım burayı bir dakikada.
Racon kesiyorsunuz, adam mısınız?
Kodu çatın, kodu çatın, kodu çatın.
Konuşun.
Beyler.
Ha?
Adamların mekanında ne işiniz var? Söyleyin.
Kardeşim bak bu
Adamlar bizim mekanımıza geliyor. Bu kim konuşan?
Sizin mekanına mı geldim ben?
Bir şey söyleyeceğim. Bir dakika.
Sizin mekanınıza mı geldim?
Geliyor abi ya adam bana abi.
Kardeşim, kardeşim, bir ses kes, bir ses kes,
Bana.
sus, sus.
bir dakika, bir ses kes. Bu P D mi konuşuyor?
Susun bir. Evet ben konuşuyorum.
P D mi konuşuyor?
Söyle.
P D, Ivano polis apartmanı burada.
Önce biri
Sen ilerle istersen biz arkadaşlarla konuşalım.
Sen biraz boş yapmaya başladın, gidebilirsin.
Boş yapmaya mı başladım? P D sen benim kim olduğumu biliyor musun?
Bilmiyorum. Önemi de yok.
Ya Ivano polis apartmanı. Baron Ivano.
Lan silah çıkarttı, silah çıkarttı.
Silah çekiyor.
Oo. Abi sakin olun, ne oluyor?
Bas kardeşim.